Ana! Ana! Ne oldu lan, utandın mı? Sapık seni. Yaklaşma! Yaklaşma! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sonic filmlerini kameraya çekiyoruz. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Önceki butona basarak önceki değişik oyunun bölümüne gidebilirsiniz. Sağdaki butona basarak kanala abone olup bütün videoları izleyebilirsiniz. Sonic filmlerini kameraya çekiyoruz ne demek? Aslında çok çok salak bir oyun. Yani çok garip bir oyun, bir Sonic oyunu. Bununla tutuyormuşuz, tamam. Başka Sonic, Sonic film çekimine hoş geldiniz. Bununla tut, bununla çek, tamam. Başka bir şey var mı? E ile de şey yapıyoruz. Sağ tıkla da böyle kameraman bakış açısı yapıyoruz. Sonic'i mi çekiyoruz? Sonic! Onun adı Sonic! Sonic ne ayaksın lan sen? Neler yapıyorsun? Dur şöyle kameraman bakış açısıyla Sonic'i izleyelim. Gıdıklayayım mı Sonic seni? Kafasına soktuğumun kirpisi. Aa, kalp çıktı. Soktuğumun kirpisi deyince kalp çıktı. Lan kafası yere girdi. İçeriden çık. Sonic! Sonic bizden uzaklaşıyor beyler. Sonic! <laughs> Şurada kamera var, dur bakayım. Sağ kılıkla fokus yapıp sol kılıkla kaydediyormuşuz. O deneyelim bakalım. Bu Sonic'in topu olsun. Sonic, bunu popona sok veya dikenlerinle bunu patlat. Acaba sana alttan bunu soksam dikenlerini patlatır mı araba kollarını? Yalnız dur bakayım. Yerdeki Sonic'i çekiyoruz. Bekle dur. Dın dın dın. Sonra araba Sonic'e çılgınlar, çılgınlarcasına saldırır. Sonic aslında bir gün yere kafasını sokma... Dur. Çok salak bir film oldu. Baştan alalım. Sonic yerdeki mutluluğu yaşamaya başlamıştır. Sonra yanına küçük top gelir. Küçük top Sonic'i ziyaret eder. Sonra küçük top So- Sonic'ten hoşlanmaya başlamıştır. Sonic'e yavaş yavaş değdirir. Ama sonra fark eder ki onun gerçek aşkı arabadır Sonic'in. Sonra küçük top çıldırıp Sonic'in arabasına saldırır. Aaaa! Ondan sonra Sonic'e tekrar geri döner. Fakat Sonic hala onun yüzüne bakmıyordur. Ondan sonra Sonic'e tecavüz eder. Çok güzel bir film oldu. Durun gelip izleyelim. <laughs> Böyle bir sürü harita var, dur bakalım. Bakalım filmi beğenmişler mi? Sonic hayranlarıyız. Bile bile bile. Bakalım filme bakıyoruz. Küçük top Sonic'e tecavüz ediyor. Küçük top Sonic'e elliyor. Sonra Sonic yere kafasını sokmuştur. Sonra kalpler çıkıyor bak. Sonra küçük top arabasına haşmetli yumruğunu atmıştır. Neyse, bu filmi beğendiler. Şimdi diğer filme geçelim. Bu beni çek. Beni çek. Çekiyorum. Çektim. Woo! Ne oluyor lan? Oo, parti. Aa! Oo, kamera. Eee! Parti. Oh, oh, Sonic küçük topu atlatıyor. Bu kim Sonic? Sonic bu kim? Elini tutuyor bak, bırakmıyor. Yürü eve gidiyoruz. Yürü eve gidiyoruz. Aha, bırakmıyor. Bırak beni. Sonic'in sesine sokayım senin sen. Çılgın genç bir çocuk olamazsın Sonic. Seni eve götürüyorum. Bıraksana kızı hayvan. Ana dur, sizi filme çekip topa göstereceğim. Sen bittin oğlum. Aa, pasta çıktı. Yiyecek misin Sonic? Sonic pasta yiyecek misin? Yedi. Yedi hayvan. Sonic'i uzaktan gizlice magazin yaparak çekiyoruz.
<laughs> Sonic gerçek aşkını bulmuştur ve küçük yavaş yavaş evine doğru gider. Fakat babası onu çektiği için hala kızı bırakmamaktadır. Burada ne var? Dur bakayım. Şurada bir şey daha vardı. Buna çekelim. Oo, disco disco disco. Sonic kızı partiye götürmek ister babasından kaçıp. Sonra çılgınlarcasına yarasayla birlikte parti yaparlar. Dın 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 dın. Haşmetli bir şekilde öpüşüp etrafı kırarlar. Bu ne salak bir oyundur ya. Baba <laughs> şey de var. Üstlerinde yazılar da var. Benim kurallarım. Benim kurallarım. Oh yeah. Bir partiye tanıştığı kızla topu aldatır. Evet, filmimiz devam ediyor yavaş yavaş. Diğer filme geçelim. <laughs> O izliyoruz, dur filmi izliyoruz. Evet, babası ayağından Sonic'i sürüklüyor ve light ışı ışıklarda dans ediyorlar. Sonic ona yeni figürlerini gösteriyor. Fakat babası ayaklarından çekiyor. Oh yeah. Oh, onların adı neydi unuttum. Evet, bu şu an bir oteldeyiz. Sonic babasından gizlice uzaklaşıp partiye gitmiştir. Partiden sonra ee, bir otelde ev tutmaya karar, oda tutmuştur ve bütün arkadaşlarını oraya devam etmiştir. Bakalım bizi neler karşılıyor. Kapının girişinde eski dostu bira içmiş bir şekilde uyuyor. Şu kafalara bak. Gerizekalı. Gerizekalı. Tavana girdi. Lan niye herkesi? Sonra çılgın dostu duvara kafasını sokmuştur. <laughs> Bana hiç yüz vermiyor göt. Al bardak. Al sıç. Ama bardağa sıçma, sıçmıyor bardağa. Oo! Sonic'in babası onları basmıştır. Hayvanlar! Topu nasıl aldırtırsın Sonic? Sonic topu aldatmış, dörtlü yapıyorlardır. Sana, sana hiç yakıştıramadım. Geç lan şuraya. Geç lan sen de. Sen sen siyah Sonic. Sen bunun abisi değil misin? Konuş. Abisi değil misin sen bunun? Neyse biz filmimize dönelim. Grup yapıyorlardır. Grup! Wow! Wow! Sizin yaşınız küçük değil mi lan? Hani siz dünyayı kurtarıyordun? Dikenlerini kullanma vaktin mi geldi? Hayvan. Neyse birbirinize yapışın. Biraz magazinde şov yapak. Geç lan onların yanına. Sen kimsin? Sen siyah Sonic'in arkadaşı mısın? Bir rahat durmuyorsunuz amık hayvanları. Dur, Sonic'inki nerede? Sonic'inki nerede? Kanatlı yarasa. Aha orada. Bak bak bırakmamış. Habire aşk yaşıyorlar. Dur yakın çekim yapalım. Tamam. Bu filmde bu kadar. Kısaca anlatmak gerekirse Sonic arkadaşlarını eve davet etmiştir ve bir parti yapmışlar. Sonic I'm horny diyordu. I'm horny. Ve yarasası da diyor ki ben de aşığım diyordu. Ben de azgınım diyor Sonic. Ne kadar çılgın. Bu da salak. Yukarı kafasını sokmuş. Sıç yavrum sıç. Sıç, tuvaletin gelmiş. Neyse gidelim. Koşuyorum. Biz kimiz? Babasıyız galiba Sonic veya kameracıyız. Ben burada hangi role sahip olduğumu bilmiyorum. Neyse ilerleyelim. Dın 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 göbeğime dokunun. Göbeğim yok mu benim? Yokmuş. <laughs> Ondan sonraki güne geçiyoruz. Sonic o partiden sonra çok çılgınlaşmıştır ve hayatının aşkının yarasa kadın olduğuna inanmıştır. Ne güzel parti yapıyorlar bak. Bu da ölmüş, kafayı duvara sokmuş. Oh yeah, oh yeah. Diğer yere geçiyoruz. Filmimiz devam ediyor. Fakat bilmiyordur ki aslında yarasa kız iyi bir insan değildir. Sonic'i hapsetmiştir. Pa- turta mı bu? Al ye.
Sonic'i zorla besleyip ona acı çektirecektir. Habire yemek mi düşüyor bunu çekince? Oh yeah. Hop, havada tutacağım dur. Havada tutacağım gel. Biraz daha yemek. Biraz daha yemek yolla. Yemek yolla. Oh yeah. Yemek yolla. Aa, sıkıştı. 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 Heh. Dur tutamıyorum. Biraz daha yemek, hepsini birlikte verelim. Wey. Tamam şimdi Sonic'i besleme zamanı. Aa, kameramız da geldi. Sonic'i çılgın yarasa kız götürmüştür ve onu zorla besliyordur. Ye Sonic! Ye Sonic! Ye turtayı da ye hayvan! Hayvan! Tamam biraz daha. Sosis! Sosis! Senin dikenlerine kurban! Göbeği içti geçiyor yalnız. Al. Al bu donatı da ye. Göbeğine soktum. İçine neler sokmuş. Başka ne var? Çek! Çek bebeğim. I'm so full. Feed more. Daha fazla besle. Daha fazla besle. Göbeği konuşuyor Sonic'in. Beni daha fazla besle diyor. Aslında yarasa içine tohumlarını bırakmıştır. Sonic'in üstünde, yarasanın üstünde açtığı, kendi dikenleriyle açtığı dikenler, delikler yarasada ne siktir et. Al. Al pastayı da Sonic. Ah. Karnı beni daha çok besle diyordu Sonic'in. Bakalım ileride ne olacak daha fazla besleyince. Patlayacak mı acaba? Oh my god. Ah. Yalnız sıçtım attım şu an. Neyse dur şunları da yedirelim. Ananas. Ananas ye Sonic. Ne oluyor lan? Aha. Aha arkadaşı gelmişti Sonic'in. Sonic'in arkadaşı gelmişti. Sonic o kadar açtı ki o içki, içkici manyak arkadaşını bile yiyebilirdi. Pastanın içinde geldi. Ye onu Sonic. Yedin hayvan. Arkadaşını yedin biraz önce. Hayvan. Hayvan. Dur filtreyi değiştirebiliyormuşuz. Ne kadar güzel değil mi? Neyse tamam devam edelim. Manyak. Manyak. Sonic'in hikayesi devam ediyor. Sonic arkadaşını e, yedikten sonra işler daha da kızacaktı. Yarasa kızın üstünde bıraktığı virüsler hala devam ediyordu. Dün dün dün. Sonra arkadaş, sonra birkaç kişi onu bulup hastaneye götürdüler. Selam. Göbeğini yediğim. Ana. Ana. Şerefsiz. Şerefsiz. Abisiydin sen onun. Bak gözlere bak. Bana bakıyor. Bakma lan. Oğlum bana bakıyor lan. Bakmayın. Sonic'e bakın salaklar. Abisiydin sen onun. Bunu nasıl yaparsın? Hayvan. Hayvan. It's miracle. It's miracle. Al bunu ye. Al. Al ye. Yemiyor daha fazla. Şunu çekelim bakalım ne olacak. <laughs> İçinden şey çıktı. Bu ne lan? Bunu da mı yedin? Hayvan! Dur bir daha çekelim. Bakalım içinde daha fazla ne var. <laughs> La elmas taşını da mı yedin? Bu seni güçlendiren bir taştı. Dur bu ışık işimize yarar. Bunu camdan dışarı koyalım. Biraz daha. Biraz daha.
Ne oldu? Let me let me daughter. Kıçına doğru konuşuyor şu an. Biraz daha çıkar. Filmi tamamlamalıyız. Aha arkadaşı çıktı. Bir de kalp çıkardı. İçerisi güzeldi. İçini sevdim, tekrar girebilir miyim? Neyse dur. Bizim kasetimiz nerede? Camdan bakalım dur. Aha burada. Oo selam. It's father. It's the father. Elması getirdim. Elması getirdim. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ha tamam çıktım. Sonic hastanede yalnızdı. Arkadaşıyla birlikte götünden çıkardığı elması korumak zorundaydı. Aslında bunların hepsi bir oyundu. Elmas için. Bu cam niye kırılmıyor lan? Fakat abisi onu sevgilisiyle aldatmıştı. Şerefsiz. Şerefsiz. Ne oluyor lan? Telefon titredi. Biraz daha so- ama bu aslında bir tuzaktı. Sonic'in üstüne sürekli bilardo topu düşürüyorlardı. Sonic! Kaç Sonic! Aslında bütün olaylar şu Jigglypuff'lardaydı. Götüne gireceğim. <laughs> Neyse ilerleyelim ya. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak, dur dur. Şu elması alalım. Her şey elmasla ilgili. Biraz daha hızlı koşma şansımız yok mu? Fırlatıyorum. Pikachu! Pikachu! Pikachu yok lan, Sonic var. Geliyorum. Bu ne lan? Gizli mağarada ilerliyorum. Fil şeyi değiştirelim. Filter. Filter, filter. Filter. Aha. Aha etrafı yamuk gösteren şey. Dın dın dın. Korkunç gözüküyor buna basınca. Korkunç bir film çekmek istersek bunu kullanacağız. Elmas'a götürdüm. Elmas bende mi kalacak şimdi? Filmimizi izliyoruz. İçinden yengeç çıkmıştı. Abisi onu aldatmıştı. Ve Jigglypuff'lar götüne girmek istiyordu. Ve de bir acı arkadaşı. Adını unuttum. Onun adı neydi ya? Ha elmas. Selam. Sen nesin böyle? Tek gözlü. Biz neredeyiz? Burası neresi? Biz nerenin içine girdik? Fetüs'e düştük biz. Fetüs'teyiz şu an. Fetüs. Dalağa doğru ilerlemem lazım. Dalak. Dalak. Aha kamera. Dalak. Dur dur. Şu kamerayı değiştirelim de. Şöyle kötü görünüş olsun. Dın dın dın. İlerliyorduk aa! Sen de nesin? Sen de nesin? Fetüs. Fetüs. Elmas nerede? Fetüs. Neyse gidelim. Bunlar ne lan? Bu oyun korkunç değil. Bu oyun korkunç olamaz da biz neredeyiz? Midede miyiz? Dalağa ilerlememiz lazım. Dalak. Aha delik. Bok götünden çıkmaya hazırız. Whee! Kızın götünden düştük. Bunlar da bebekler. İğrenç. İğrenç. Buradan düştüm.
Buradan! Aha, Sonic'le birleşmişler tekrar. Sizin adınıza mutlu oldum. Aha, tutabiliyorum Sonic'i. Vay amık. Hala tutabiliyorum. Şu kızı tutabilseydik ya. Bu ne lan? Selam. Sen ablam mısın? Abla! Abla beni yala abla! Bu da biberon mu? La sen biracı. Sana süt vereceğim, gel. Yaklaş. Yaklaş yaklaş. Biraz önce aynı götten düştük. Birleşmeliyiz. Neyse ben kaçıyorum beyler. Kendinize iyi bakın. Gidemiyoruz mu buradan? Seni çılgın seni. Senin nereden düştüm ben? Yalnız içinde senin bir yaratık var ha, dikkat et. Baba kafayı kafayı nasıl oynatıyor bak. <laughs> İçinde yaratık var senin. Dikkat et. Tamam diyor, tamam. İlerleyelim. Sonic'in hikayesi çok garipleşmeye başlamıştı. Sonic'in içinden bir çocuk olarak düştükten sonra hikayeye uyduracak bir şey bulamadım. Aslında bunların gördüğü, bu gördüklerinin hepsi bir şeydi. Çok içmekten kaynaklanan bir halüsinasyondu. Aslında bir partiydi bunların hepsi. Parti! Parti! Yanan arkadaşlarla bir parti. Yakıyorsunuz beyler. Komik değil mi? Title screen. Şimdi bir şey daha var, onu da göstermek istiyorum size. Sonic'in şey oyunu gibi böyle. Arkadaşsınız Sonic'in, onu göstereceğim, dur. Bu da Sonic'in Oculus'la oynanan oyunu ama Oculus'suz oynayacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Begin. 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 Selam. Bu ne lan? Sonic! Porno mu izliyorsun? Ne oluyor lan, telefonum çalıyor. Have you told the midfield? Eğleniyor musun diyor odada diyor. Evet, Sonic kötü şeyler izliyor. Ben, ben insanım galiba. Evet, insanım. Kapat lan şunu. Kirpilerden hoşlanıyor. Evet. I don't believe you. Zevk alıyor musun diyor. Biz de hayır. Biz de biz he, neyse anlamadım. Zevk alıyor musun? Hayır gibi bir şey. Ha, pencereye bak diyor. Ne oluyor lan? Sapık bizi mi izliyorsun? Manyak! Biz burada <laughs> kötü şeyler izliyoruz. Benim şeyimi izle diyor. Lead'imi izle diyor. Lead ne lan? I have gidim tickles. Şey diyor, Sony elle diyor. Gıdıklayayım mı seni? Gıdıklıyoruz galiba. Allah, elime ne yaptın? Göt Sonic. Aa, program bozuldu. Şifre. Şifreye bak. Böyle şifre mi olur? Yalnız senin program kapandı Sonic. Ne yapacağız? Biraz daha gıdıklıyorum seni. Böyle elime ne yapıyorsun lan senin? Ben neyim böyle, elastik çocuk falan mıyım? Bu devamını pek beğenmedim. Sonic'i gıdıklamaya falan çalışıyoruz. Ne olacak hiç?
Gıyıkladım, aha. Sonic takla attı. Alkışla programı. Go for the kill. Nasıl öldürebilirim lan Sonic'i? Bir şeyle mi vuracağım? Bıçak mı var? Bıçak. Bıçak. Onu öldür diyor da nasıl öldüreyim ben bu Sonic'i? Kötü videolar izliyor şu an. İnsanı kötü videolar izlerken öldürmemeliyiz. Neyse dur. Ambulansı arayacağım. Alo, alo. Ne yapacağım anlamadım. Ayağını tutuyorum. Ayağını tuttum Sonic. Ayağını tuttum. Ayağına ne oluyor Sonic? Felç geçiriyor ayağın. Oh, Sonic'in ayağına bak. Yalnız arkada çok iğrenç bir müzik var. Ayağına bir şeyler oluyor Sonic'in. İyi misin? İyisin. Seni gıdıklasam benim elime vuracaksın gene. Ayağına, ayağını gıdıklayayım. Ayağını uzatayım. Uzat ayağını. Ana! Ana! Ayağı çorabını çıkardım. Puanları döküldü. Canı gitti galiba. Ne oldu lan? Utandın mı? Sapık seni. Yaklaşma. Yaklaşma! Set deep his eyes. Gözlerinin içine bak diyor. Oha, gözleri birleşti. Oğlum ne oluyor lan? Take the girl fall. Allah, telefonu çekti. Ne oluyor oğlum? Kirpi videosuna geri dön. Bu ne oldu? Ne oldu böyle bir oyun? Sonic bana bir şeyler yaptı lan. Oğlum bu oyunun yapımcılarının çok büyük sorunu var ha. Biz kafasız bir adamız şu an. Bu benim. Bu benim galiba, evet. Kafam yok. Şimdi koşuyorum. Şu an piksel oldum. Oyunun yapımcıları ne yapacağını hiç bilememiş. Şu an ben bir Sonic oldum. <laughs> Selam. Ne biçim koşuyorum lan? Oy! Sonic ben oldum. I hope this, senin aradığın şeyin bu olduğuna inanıyorum diyor. Gücü keselim bence. Kesiyorum. Gücü kestim. <laughs> Arkadaşlar dünyanın en gerizekalı Sonic oyununu oynadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Sosyal medya hesaplarımı da aşağıdan takip etmeyi unutmayın. Ve tam buradaki çıkan videoyu tıklayarak kas çalışma oyunuma gidebilirsiniz. O da güzel videoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Siz nedene gelirsiniz. Bunu unutmayın. Ve benim e, vlog kanalıma takip etmeyi unutmayın. Ve P T T'den bir şeyler yollayarak onun videosunu çektiğimde sizin videonuzda görünmesini sağlayabilirsiniz eğer siz isterseniz. Hepinizi seviyorum. Ve görüşmek üzere. Bye bye. Nedene gelirsiniz siz unutmayın. Şaplak şaplak şaplak. Dans et sabah. Kop kop kop. Oh yeah.
Çekelim.
Kenar kenar durdurmak yok.
Ortada duracağız, tamam mı?
Enes dur.
Oo.
Dur dur.
Çekemiyoruz.
Az yavaşlat.
Çekemiyor. Çekilmiyor.
Tamam hadi. Kanka.